Hepinize merhaba arkadaşlar. İkiz Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz.
300 Oyuncu.
Ben Arda.
Ben Aras.
Şimdi Bedwars oynuyoruz. Bedwars.
Ben.
Video yetmezse atmam yani.
Aynen.
O gelsin gelsin. Oğlum sömürdünüz hepsini. Sömürüyorlar hayvan gibi.
Sen acıkmış Arda.
Oh oh yarasın. Oh.
Mama.
Oh.
Alıyorum.
Oh. Lobide Türklerle buluştuk. Onlar nereye girdi onu bilmiyorum. Var mı diye bir sorayım. Türk var mı la? Türk var mı? Ah! Oğlum yatak koyulur mu? Ha doğru lan, aşağıda bu. Neyin kafasını yaşıyoruz biz? Ben yatağı hemen şunu da alayım.
Sütlü köpüklü kafası. <laughs> Sütlü severim.
Tamam, şunları da oh oh oh.
Sütlü köpüklü davazı.
Oh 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 oh. Gelsin gelsin paracıklar paracıklar.
Davazı.
Oh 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 yarasın oğluma, yarasın yarasın.
Davazı. Sütlü köpüklü davazı.
Şimdi şunu koyalım.
Sütlü davazı.
Şuraya da şunu. Şunu da şunu, şunu da şunu.
Sütlü.
Ben abartacağım.
Arda motor mu alayım arabamı?
Wow, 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 wow.
He?
Wow.
Elektrikli arabamı mı alayım motor mu?
Buraya kadar.
Arabamı. He? He?
Bilmiyorum, istediğin ha.
Büyük arabamı.
Büyük araba. Oh tamam, şuraya da koyduk mu? Şuraya da. Hadi yol yapalım. Ha, yapmışlar bile bunlar.
Tamam, büyük arabayı da alalım. Büyük araba.
Ya oğlum bok gibi yol yapmışsınız ya.
Neden direnç olsun?
Düştüm ya.
Neden direnç olsun?
Oğlum bırak kız.
Neden direnç olsun?
Harda Paco.
Neden direnç olsun?
Fly.
Neden direnç olsun?
Ya renk olmuyor onda. Bir renk seçiyorsun, başka renk geliyor arkadaş.
Arda. Anladım.
Aras sıkıcı Aras işte. Siyah olsun. Sıkıcı bu Aras.
Siyah.
O yüzden onunla oynamayın.
Siyah.
Çok sıkıcıdır.
Oynayın oynayın.
Ha çok sıkıcıdır. Ya tamam tamam. Bugün beni sıkıcılıkla yendi.
Nasıl?
Allah'ım ya.
Nerede yendim? E ben de mi yendim?
Şu an saat 10.
Onu da çekiyorsun demek.
Evet onu da çıkıyorum değil mi Aras?
Evet.
Ben bunları harcıyorum. Çünkü kırılmasın diye. Kırılırsa ne olur?
Ölür gider.
Oh tamam. Aras bakma.
Bakacağım. Sana mı soracağım bebe?
Tök.
O siyah büyük araba. Bas siyah büyük araba. Ç, S, U, R, Z, N, N, Y, M, U, S, B, D, Ş, N.
Gibi. Oğlum sen bizden misin? Ne?
Bak büyük araba.
Tamam.
Siyah.
Hadi birini kırmaya gidelim. Oğlum hiçbir şey almadık lan.
Lan yok lan.
No.
Lan.
Şunu al. Şunu al. Oy, tamam.
Ya niye iniyor çocuğum?
Tamam hadi ilerleyelim.
Lan çocuğum.
Hadi gidelim. Burada yavaş olacağız. Yoksa düşüyoruz mal.
Aynen. Yavaş.
Bok gibi yol yapıyorlar. Oğlum blok ya.
Blok neden?
O ben yukarıdan adamlara gideceğim. Çok güzel bir taktik. Adam geldiğinde de böyle yavaş yavaş gideceğiz. Blok al çabuk çabuk yukarıdan adamlara gidelim.
Oo adamda diamond kılıç.
Oha! Adam diamond kılıç yapmış. Biz daha burada oh oturuyoruz. Adam diamond kılıç yapmış, haberimiz yok. Tam 64. Tört ne lan? Tört. Tört.
<laughs> Baksız çocuk.
Amaçsız. Amaçsız velet. Hadi hangi adama gidelim? Saçma yapmayacağım. Direkt şuradaki sollara mı gitsem?
Soldakiler ölmüş.
Oğlum biz yukarıdan yol yapmış. Anan.
Gibi.
Oha adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Nerede?
Adam geldi. Kim vuruyor? Adam bir yere ışınlandı. Ya Aras başlayacağım.
Öldü.
Dibime giriyor, oynamıyor mal. Oynayamıyorum onun yüzünden. Zaten onun yüzünden düştüm. Şu baga girdi.
Aman hadi.
Karnı acıkmış dostum.
Al şu bloğu git işte.
Dostum. Dostum karnı acıkmış.
Al şuradan bir şunu.
Yemek al yemek.
Hadi biz abilerim, ben gidiyorum.
Ben Arda karnı acıkmış.
Ya boş ver onu.
Abilerim, abilerim. Canım dostum abilerim. Abilerim, abilerim, büyük abilerim, büyük abilerim.
O şuradan hemen. O adam geliyor.
Hani?
Gel küçük küçük küçük.
Oha. Adam.
Anam. Bizde de yok ya. Değil mi? Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel abi. Abi. Yaştaki gibi oldu lan yine. Onu da izleyin. He.
Beni de izleyin.
Adamı düşür. Ben düşüyorum ben de adamı düşürüyorum. Çok acayip şeyler oldu orada. Hadi ben gidiyorum. Ama ilk önce blok almamız gerek.
Nereye gidiyorsun? Eve mi?
Ölmeye gidiyorum Aras.
<laughs>
Çok komik.
Ben seni izleyeceğim.
Ne de komik.
Bir tane daha öl. Sonra oynayacağım.
Oh yarısın yarısın yarısın. 3 tanecik mi yani?
Evet.
Allah çocuk vallahi alem.
Evet alem. Alemden alem.
Kendi söyledi bak.
Alemim.
Oğlum ne oluyor?
Şuna tıklıyorum.
Ne lan? Oğlum kim koydu buraya? Ben koyduysam. Ya yine mi geldi? O bu sefer ben onu attım. Ananı.
Sonra da kendimle attım yani.
Abi böyle bir şey yok. Kaç dakika oldu lan? 8 dakika olmuş. Biz kaybedelim mi?
Kaybet. Aynen kaybet.
Video çünkü artacak.
15 dakikayı geçiyormuş sonra da.
Santim artist istasyondan üstüne çıktım. Adamın üstüne çıktım arabamla.
Oğlum yine o velet gelecek ya.
Hani?
Bir velet var.
Hani?
Daha gelmedi mal.
Arda eldiven giysene.
Çocuk ama eldiven yok mal.
Eldiven değil, kıyafet değil. Maske değil. Senin yüzünü göremezler işte. Kim olduğunu bilemezler. Allah Allah.
Ya oğlum. Şu başka velet geldi şimdi de.
Chest. Chest. Ama chest. Tam chest. Chest. Bir izliyorum bir de oyun oynuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bak adamı
Of ya! Çevik kuvvet! Hiçim senin ağzına, gel lan buraya. Gel gel. Gel sıkıyorsa gel. Gel aşağı. Yemedi mi?
yemedi.
Adam önümde hala, ben çıkmaya çalışıyorum. Gel lan gel. Oğlum 20 tane şey yok ki.
He, arabaya geldim.
Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel hadi, yukarıda mısın? Tövbe. Oğlum adam gelmiş. Abi adam orada. Ya kırdı bizi ya. Neyse, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Ben İkiz Oyuncu kanalından Arda.
Ben de Aras.
Ve bye bye. Bye bye.